Hezarfen Ahmet Çelebi uçabildiğini görseydi gurur duyardı.
Kanka dedim ya.
Oğlum beni durduğunuzda burada mayın yok.
Hayır o değil ya. Benim çarptığım yerde.
Şurada şurada oğlum.
Ey, yok.
Gel buraya. Bu ne? Bu. Bu.
Hangisi?
Geri zekalı bu ya. Hangisi dedi? Öldün mü? <laughs> Neredesin sen? Öldün değil mi? Yine aynı mallık ya bu kadar. Nereye düştün?
Öldüm ama.
Neredesin? Neredesin? Yerini söyle.
<laughs> Aşağıdayım. Daha uçtum aşağıya kadar.
Ömer
Lan patlamadı ama.
az geriden daha şimdi patlar.
Ananı sik.
Ya bu çocuk var ya <laughs> harbi yeteneksiz.
Oğlum vallahi bilerek yapmadım ya.
O
Aga aşağıdayım aynı yerde.
Senin var ya mayında <laughs> aynı ya.
görmüyor.